Bugün sizlerle birlikte içli köfte yaptık arkadaşlar. İçi dışı birbirinden lezzetli. Nasıl yaptığımıza geçmeden önce size şöyle içeriğini de göstereyim. Hiç gözünüzde içli köfteyi büyütmeyin. Rahatlıkla siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve çok lezzetli oluyor. Hiç çatlaması, yarılması, kırılması dahi olmuyor. Şöyle yaptık arkadaşlar. iki su bardağı ince bulgurumuz var. Robota alıyorum. Üzerine biraz e, su ekliyorum arkadaşlar. Normal su. Sıcak değil. Biraz su ekleyip robotta karıştırıyorum iyice. Ara ara su ekleyip robotumuz yoğuruyor arkadaşlar. İçli köftemizin hamurunu. Bir adet soğanımız var. İçine ekliyorum. Biraz da onunla karıştıracağım. Soğanla karıştıracağım arkadaşlar. Büyükse soğanınız yarım da olabilir. İçerisine biraz maydanoz ekleyeceğim. Maydanozum açıkta yoktu. Yine buzla doğrayıp koyuyorum arkadaşlar. Çok az bir de maydanoz ekledim. Bu malzemeler karıştırıp leğenime alacağım arkadaşlar. Üstten veya açıp yavaş yavaş su ekleyip o şekilde de biraz daha yoğurtturabilirsiniz. Ses olmasın diye sesini kapatmıştım. Bir su bardağı irmik ekledim arkadaşlar. O şekilde de karıştırıp hemen leğenime alıyorum. İçli köftemizin hamurunu gayet şekil alabilecek, yumuşak, güzel bir hamur oldu arkadaşlar. Leğenime bütün bayağı çıkıyordu arkadaşlar. beş kişilik bir aileye dörder beşer düşüyor yani. iki yemek kaşığı unumuz var, ekliyorum. bir adet yumurtamızı ekliyorum. Bir kaşık salçamı ekliyorum. Salçam, biber salçası da içinde karışık var, tatlı biber salçamız, o yüzden biraz karıştırmıştım. Baharatlarımız var. Isotumuz var, karabiberimiz, pul biberimiz, tatlı kırmızı biberimiz, nanemiz var. Baharatları da ekliyorum.
Köftemizin çok dışının da lezzetli olması için. Ne unuttum? Tuzumuzu unuttum. Salatamıza tuz atar gibi ölçü vermiyorum, o yüzden tuzumuzu da ekleyelim arkadaşlar. Şu şekilde hemen malzemeleri karıştırdıktan sonra bana böyle kolaylık oluyor. Elimin içinde böyle kenarlarına basa basa incecik yapıyorum. Biraz kavurmamız var arkadaşlar. Kavurmamızın içinde de kırmızı etimiz, soğan, salça iyice yumuşacık pişirdim. Kavurmamızı koyup yavaş yavaş kapatıyorum arkadaşlar. Avcumuzun içinde şekil vererek şöyle çukur tutup böyle de kolaylıkla kapatabilirsiniz. Elimizi sıktığımızda hemen kenarları kapanıyor. Yanıma az bir su koydum. Şeklinin güzel olabilmesi için elimi ara ara batırıyorum. Bu şekilde iri iri yaptığımız için çabuk şekil alıyor. Yani hızlı bir şekilde hemen içli köftelerimizi yapıyoruz. Bereketli de oluyor. Geniş bir tencereme bolca su aldım arkadaşlar. Haşlama biz böyle alıştığımız için mi bilmiyorum, çok güzel oluyor. Bize böyle çok lezzetli geliyor. Suyumuzun içerisine biraz tuz ekledik ve köftelerimizi haşlanması için tenceremize ekliyoruz. Maraş usulü de yedim arkadaşlar. Urfalı komşum da yapıyor. Direkt yağda kızardıkları için sanki dışı un tadı gibi veya kuru geliyor bize. Böyle daha lezzetli geliyor. İsterseniz denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bu şekilde ara ara karıştırıyorum. on on beş dakika kaynatıyorum arkadaşlar. İçli köftemiz kaynadı on beş dakika. Hemen bunu kenara alıyorum. Geniş bir tenceremi alıyorum. İçerisine bolca sıvı yağ ekliyorum arkadaşlar. Biber salçası ve domates salçası ekliyorum. Yağda salçamızın çiğ kokusu çıkana kadar iyice kızartacağım. Ocağımın altı fazla açık değil, kısık. Hızlı hızlı karıştırarak yağımızı kızartacağım. İçerisine toz kırmızı tatlı biber de ekliyorum. Aynı sanki makarna sosu yapar gibi.
Baharat içindeki kaşığım çay kaşığı. Siz ona göre, zaten tatlı biberim de çok lezzetli oluyor bu şekilde. İstediğiniz baharatı atabilirsiniz. Suyundan biraz ekleyip salçanın kıvamını açacağım arkadaşlar. Hemen koyulaşıyor zaten. Ketçap kıvamı gibi öyle şeffaf bir kıvam alacak. Ocağımın altını iyice kıstım. Köftelerimizi salçalı sosumuzun içerisine atıyoruz. Diğer ocağımın altını kapattım haşlanan köftelerimin. Burada da sosu her tarafına gelmesi için, kızarması için kısık ateşte böyle sallayarak her tarafına sosun gelebilmesi için böyle karıştırıyorum arkadaşlar. Şimdiden ara ara da karıştırıyorum arkadaşlar. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet şifalar olsun. Arkadaşlar videomu beğenip yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Videoların devamı için kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Selamlar, sevgiler arkadaşlar.